Evet, sonunda tekrar geri döndüm. Bu şehri yerle bir edeceğim. Evet, ilk olarak ilk kurbanımızı seçelim bakalım. Şimdilik birini alacağım ve kaçıracağım. Bu şehirde hiç kimse kalmayacak. Evet, şimdi ilk kurbanımızın yanına geldik. Ha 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 ha. Evet, şimdi onu kaçıracağım. Evet, şimdi hızlı bir şekilde onu kaçıracağım. Kimsenin ruhu bile duymayacak. Ha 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 ha. Güzel, kızın uyuması çok işime geldi. Onu çok kolay bir şekilde kaçıracağım. Ha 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 ha. Evet, onu bayıltacağım ve kaçıracağım. Evet kız, sabah uyandığında kendini bambaşka bir yerde göreceksin.
Oo, bu sesler ne ya? Öf. He? Olamaz hayır ya. Olamaz hayır, sen de gitsin. Hayır. Olamaz hayır. Herobrine hayır. Hayır Herobrine. Ne istiyorsun benden Herobrine?
Benimle geleceksin. Eğer benimle gelmezsen senin için çok kötü olur.
Hayır lütfen beni kurtarın. Hayır komşular duyun. Hayır.
Boşuna uğraşma, kimse seni duyamaz.
Hayır kurtarın.
İşte kanka böyle olaylar ya. Neyse hadi görüşürüz, ben gidiyorum kardeşim. Görüşürüz kardeşim. Neyse ben de şöyle gideyim artık. Beni annem çağırdı da zaten hemen gitmem gerekiyor. Acil gitmem gerekiyor. Belki bir şey olmuş olabilir evde. Neyse ya. Acaba annem nasıl bir yemek türü yapmış bana? Bakalım. Belki çorba mı yapmış, başka bir şey mi yapmış bilmiyorum. Neyse ya.
Şşt, arkana bak.
Ha? Olamaz hayır, bu sesler ne? Ha? Olamaz hayır, hayır. Sen de kimsin?
Ben Herobrine'ım. Bak, eğer benim dediklerimi yapmazsan, benimle de gelmezsen seni bayıltmak zorunda kalacağım.
Hayır lütfen Herobrine abi bana bir şey yapma lütfen Herobrine abi.
Sus, al bunu. Evet, çok konuştum ve bayılmayı hak ettin. Şimdi seni güzel bir şekilde kaçıracağım. Ha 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 ha. Ay kız, hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Görüşürüz kız, hadi görüşürüz. Yarın unutma, alışveriş merkezine gideceğiz. Bir kenara yaz yani, sakın unutma. Tamam kız, hadi görüşürüz. Ben oğlanı eve çağırdım da kendisi ama daha gelmedi galiba. Bilmiyorum yani, arkadaşıyla beraberdi. Neyse kız, hadi görüşürüz. Görüşürüz kız. Sen nereye gittiğini zannediyorsun? Benim iznim olmadan hiçbir yere gidemezsin. Ha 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 ha. Olamaz hayır kız, bu kim ya? Olamaz hayır. Ben ecelinizi. Bana bak kız. Eğer bu olanlardan birine bile bahsedersen senin için çok kötü olur. Bunu bil. Bak, bu ikimizin arasında kalacak. Yoksa seni sağ bırakmam. Tamam Herobrine abi, özür dilerim. Tamam, ben gidebilir miyim lütfen? Ben evli barklı.
Karayım yani, lütfen gidebilir miyim? Tamam, defol git, gözüm görmesin seni. Buralarda fazla dolaşma, tamam mı? Hemen fikrimi değiştirmeden defol git buradan. Tamam, özür dilerim, gidiyorum. Evet, hızlı bir şekilde kaçmam gerekiyor. Kaç kaç kaç. Olamaz, hayır ya. Bu Herobrine nasıl tekrar şehre geldi ya? Hayır ya. Hayır, olamaz, hayır. Nasıl olabilir bu ya? Herobrine nasıl geldi tekrar ya? Olamaz, hayır. Olamaz, hayır, lütfen bizi kurtarın, hayır. Evet evet, lütfen bizi kurtarın.
Olamaz ay, sesimizi duyan var mı? Lütfen bizi kurtarın polisler. Hanginiz bizi kurtaracak? Lütfen yardım edin bize lütfen.
Bakın, kesin sesinizi. Sesiniz dışarıya kadar geliyor. Bakın, eğer daha fazla siz bağırmaya başlarsanız sizi öldürürüm. Bunu bilin, tamam mı? Kesin sesinizi. Polisleri buraya çekmeye çalışıyorum. Sizin yaptığınıza bakın. Bak sen. Sen benim en azılı kurbanımsın. Bak şimdi. Sen Herobrine yapacağım seni ve onların oraya Steve olarak çıkacaksın. Ama sonra arkana dönüp ve bir döneceksin Herobrine olmuş bir şekilde, tamam mı?
Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Ben kötü değilim.
Bak, eğer böyle bir şey yapmazsan, benim dediğimi yapmazsan bu senin için çok kötü olur. Bunu bil, tamam mı?
Hayır, yapmak istemiyorum. Ben kötü biri değilim. Polislere bunu yapamam.
Bak, kes sesini, yapacaksın. Çok kolay bir şey yani. Tamam mı? Şimdi alt yere gideceksin. Seni oraya götüreceğim ve orada seni Herobrine'e dönüştüreceğim, tamam mı?
Hayır, yapma lütfen, hayır.
Kes sesini. Öldürürüm yoksa seni. Üçünüzü de kıyarım ha. Size acımam, bunu bilin, tamam mı? Tamam mı diyorum size?
Tamam, dediğini yapmak zorundayım. Arkadaşlar ne yapalım, yapacağız. Evet evet, maalesef yapmak zorundayız Tanju. Of, olamaz hayır, nasıl yapacağım ben bunu ya? Of, nasıl olacak bu ya? Hayır ya. Ben Herobrine'e dönüşmek istemiyorum ya.
Dönüşeceksin. Ha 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 ha.
İçeride kimseler var mı?
Evet, sonunda beklenen an geldi. Polisler buradalar.
Ha komiserim, içeriden sesler geldi.
İçeride kimse varsa hemen açın kapıyı.
Evet açın. Çünkü buradan kaçmanız imkansız. Arkada 4 tane polisimiz mevcut. Hemen açın kapıyı size diyorum. Bizi zor durumda bırakmayın. Hemen açın kapıyı.
Evet, açın kapıyı diyorum size.
Komiserim kapıyı açmıyorlar. Kapıyı kıralım mı?
Evet, kırın kapıyı.
Tamam komiserim. Hadi arkadaşlar kapıyı kıralım.
Evet, Herobrine Tanju. Beklenen an geldi. Şimdik benim emrim sayesinde her dediğimi didik didik yapacaksın, tamam mı?
Tamam efendim. Dediğinizi çok net bir şekilde yapacağım.
Evet, hadi bakalım. Gazan mübarek olsun Herobrine Tanju. Şimdi dışarıya çıkıp onlara kılıcının tadına güzel bir şekilde baktıracaksın, tamam mı?
Tamamdır efendim, dediğinizi yapacağım. Komiserim ama nasıl biz buradan geçeceğiz ya? Lavlarla döşenmiş burası ya. Nasıl geçeceğiz biz? Ha? Birisi geldi. Sen de kimsin? Ne arıyorsun burada? Polis bey, ben o rehinelerden biriyim. Beni saldı da o beni kaçıran kişi. Seni kim kaçırdı bana söyle. Beni işte birisi kaçırdı yani. Kim söyle bize. Söyleyemem, gizli çünkü söyleyemem bunu. Size söyleyebilmek isterdim ama söyleyemem yani. Çok gizli birisi yani. Tamam, söylemene gerek yok. Tamam, diğer rehineler niye orada durmuşlar? Öyle ya, öylesine işte. Zaten biz kendi isteğimizle geldik. He, öyle mi?
Yeter. Ben Herobrine'ım. Ha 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 ha. Şimdi sizi sümük gibi ezeceğim. Ha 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 ha. Şimdi sizi güzel bir şekilde kılıcımın tadına baktırayım. Alın bunu, alın. Olamaz, hayır. Al bunu. Evet. Evet, onlara güzel bir şekilde gününü gösterdim onlara. Ha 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 ha. Evet, Herobrine'in kim olduğunu gördünüz. Ha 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 ha. Ulan Mahmut, o sesler de ne la? Bilmiyorum le Mahmut. Ya ben nereden bileyim ya, zaten arkada 2 saat durduk, ağaç gibi olduk ya, ağaç olduk ya. Evet la Mahmut, neydi la o sesler neydi ya, polislerden geldi galiba, yakaladılar o insanları kaçıranı. He? Olamaz ay, bu da kim? Ben sizin ecelinizim, alın bunu, ha ha ha, gebereceksiniz hepiniz teker teker. Bak tek sen kaldın, sen de gebereceksin. Ay lütfen bana kıyma abi. Gebereceksin dedim sana, al bunu. Evet. Artık gittikçe güçleniyorum. Ha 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 ha. Bu şehir yakında Herobrine şehri olacak. Ha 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 ha. Kimse benim önümde duramaz. Neyse ya, şu arabama gideyim ya. Neyse şöyle gideyim ya. Zaten şu arabayı güzel bir şekilde Hamdi Usta'dan aldım. Güzel bir araba Bugatti. Zaten son paramı da bunu harcadım ya. Neyse ama of, cillop gibi araba ya. Çok iyi ya. Cillop gibi araba. Of, çok iyiyim ya. Neyse kızlar peşimden koşacak ya. Çok güzel bir araba bu ya. Evet şöyle gideyim bakalım. Evet hoppa. Evet evet. İyi ki bu arabayı almışım ya. Çok seviyorum bu arabayı ya. Neyse ya. Neyse ya. Uf, şu trafik lambaları da 2 saat duracağız ya. Ha? Müziğe ne oldu ya? Ha? Olamaz ay, bu da kim ya? Hayır. Hayır hayır, bu da kim ya? Tövbe estağfurullah, bu da kim ya? Gözleri beyaz. Sen ne kimsin ya? Ne istiyorsun benden? Bana bak. Seni bayıltmak istiyorum. Öldüreceğim seni. Hayır olamaz ay, bana bir şey oluyor.